Yok artık. Muhteşem bir şey bu ya. Ateş böyle bir şey yaptıysan var ya. <laughs> O elbiseyle bu motora binip bana geldiğin gün dünyanın en mutlu insanı olacağım. Ah! Süper ya.
Ne mutlu oldum ya. Alara'ya var ya, bardakçı koyunu alsam niye Yahşi'den bir yer almadın der. Ne kolay arkadaş fakiri mutlu etmek. İnsan kendini Don Juan zannediyor be.
Kelebek. Ne yapıyorsun kelebek?
Ne yapayım? Çaktınız şezlong toplama işini bana, onları topladım.
Ha, bugün mü kapatıyorduk kumsalı ya?
Aa, bugün mü kapatıyorduk kumsalı? Evet Aslı, bugün kapatıyorduk kumsalı.
Ağlama kelebek, tamam. Ya bana bak, sana bir şey diyeceğim. Ateş bana motor almış. Yani galiba.
Ne motoru? Dalgıç motoru. Kuyu suyu için mi?
Ya hayır kelebek, yani bildiğimiz motosiklet.
Ya kızım ateşte para mı var?
Ya var herhalde. Vallahi babamın parasını da çat diye çıkarıp verdi.
Geçen gün kumsalda kum kazıyordu. Petrol bulduysa demek. Kızım nerede olacak parası?
Üf, kelebek ya, tamam kapat.
İnsan inanmak istedikten sonra. Şş, bana bak. Binme bilmediğin heriflerin motoruna Aslı.
Ya müthiş. Ateş. Ateş neredesin?
Kızım deli cihazmış bu be.
Daha ne kadar sürdüreceksin acaba? Ya Ateş yemiyorum artık, söyle tamam.
Neyi söyleyeyim?
Peki oyuna devam. Bakalım arkasından ne gelecek. Hayatta bir kere de benim gönlüm okşansın ya.
Bir şey anladıysam.
Anlama Ateş, sen anlama.
Ateş.
Alara.
Ne yapıyorsun Ateş?
Geçmiş olsun Alara.
Kızım seninle mi konuşuyorum ben?
Babamı çağırayım, onunla konuş istersen.
Şş, tamam, sakin.
Ne oluyor burada?
İyi. Aslı yeni motor almıştı onu şey.
<laughs> Allah Allah.
Motor mu almış?
Allah Allah! Ne almışsa almış, sana ne ya?
Al motorunu başına çal. Aslı motor almış. Bari aldığın hediyenin arkasında dur ya.
Yani hediyesi kızım, bir dur, ne yapıyorsun?
Ya ne duracağım?
Yuh! Ateş. Yazıklar olsun sana ya.
Alara sen de bir dur.
Sen mi aldın motoru onu?
Kızım ne hediyesi, benim param mı var? Ha?
Bak koluma. Bak. Yazıklar olsun sana.